Uzun yıllar önce, dünya üzerinde yaşayan insanlar, gökyüzünden gelen bir tehditle karşı karşıya kaldı. Bu tehdit, bizim dünyamızı ele geçirmeye çalışan, acımasız ve teknolojik açıdan üstün bir uzaylı ırkıydı. Onlar, bizim gölge yaratıklar dediğimiz varlıklardı. İnsanlık, bu tehdidi önlemek için bir araya geldi ve dünya çapında bir savunma ordusu kuruldu. Ben de bu ordunun bir parçasıydım. Adım Mehmet ve bu, benim hikayem. Her şey, bir gece yarısı, gökyüzünde beliren o garip ışıklarla başladı. İnsanlar, başlangıçta bunun sadece bir meteor yağmuru ya da atmosferik bir olay olduğunu düşündü. Ancak, o ışıkların ardından gelen devasa gemiler, her şeyin bir felaketin başlangıcı olduğunu gösterdi. Gölge yaratıklar, dünyamıza indi ve ilk saldırılarını büyük şehirlere yaptı. Milyonlarca insan, o ilk saldırıda hayatını kaybetti. Bizler, geride kalanlar, bir araya gelerek direnişe başladık. Ben, o zamanlar Ankara'da yaşayan sıradan bir insandım. Ailem, arkadaşlarım ve sevdiklerimle birlikte normal bir hayat sürüyordum. Ancak, o korkunç geceden sonra her şey değişti. Gölge yaratıklar, şehrimizi işgal etti ve ben, hayatta kalmak için savaşmak zorunda kaldım. İlk başta, ne yapacağımı bilemedim. Ancak, bir süre sonra direniş gruplarına katıldım ve bir asker olarak eğitim aldım. Eğitim sırasında, bu savaşın sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir savaş olduğunu öğrendim. Gölge yaratıklar, sadece silahlarıyla değil, zihinleriyle de savaşıyordu. Onlar, insanların korkularını ve zayıflıklarını kullanarak, bizi içten çökertmeye çalışıyordu. Bu yüzden, sadece bedenimizi değil, zihnimizi de güçlendirmemiz gerekiyordu. İlk görevime çıktığımda, henüz 22 yaşındaydım. Görevim, İzmir'deki bir direniş üssüne malzeme taşımaktı. Ancak, yolda gölge yaratıkların pususuna düştük. O an, hayatımın en korkunç deneyimini yaşadım. Arkadaşlarım, birer birer öldü ve ben, sadece şans eseri kurtuldum. O günden sonra, bu savaşın ne kadar acımasız olduğunu anladım. Şimdi, bu hikayeyi yazarken, geriye dönüp baktığımda, her şeyin nasıl başladığını hatırlıyorum. O karanlık günlerde, umudumuzu kaybetmemek için birbirimize kenetlendik. Her birimiz, bu savaşta bir şeyler kaybetti. Ama aynı zamanda, bir şeyler kazandık da. Ben, bu savaşta bir asker olmayı öğrendim. Ama daha da önemlisi, insanlığın ne kadar güçlü olduğunu gördüm.
Bu hikaye, sadece benim hikayem değil. Bu, hepimizin hikayesi. Ve eğer bu satırları okuyorsanız, bilin ki, biz hala ayaktayız. Ve asla pes etmeyeceğiz. İlk görevimden sonra, İzmir'deki direniş üssüne ulaşmayı başardım. Üs, şehrin dışında, dağlık bir bölgede gizlenmişti. Burası, gölge yaratıkların radar sistemlerinden uzakta, güvenli bir sığınaktı. Üste, benim gibi hayatta kalmayı başarmış yüzlerce insan vardı. Hepimiz, farklı yerlerden gelmiştik ama aynı amaç için bir araya gelmiştik: dünyamızı kurtarmak. Üste ilk günlerim hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlu geçti. Eğitimler, neredeyse hiç durmaksızın devam ediyordu. Silah kullanmayı, taktik geliştirmeyi ve gölge yaratıkların zayıf noktalarını öğreniyorduk. Ancak, en zoru, zihinsel eğitimlerdi. Gölge yaratıklar, zihin kontrolü yapabiliyordu. Bu yüzden, her birimiz, zihnimizi güçlendirmek için meditasyon ve diğer tekniklerle uğraşıyorduk. Eğitmenimiz, Hüseyin, bize her zaman şunu söylerdi: Bu savaş, sadece silahlarla kazanılmayacak. Zihninizi güçlü tutmazsanız, gölge yaratıklar sizi içten çökertebilir. Hüseyin, eski bir askerdi ve bu savaşın başından beri direnişin içindeydi. Onun deneyimleri, bize yol gösteriyordu. Bir süre sonra, ilk büyük operasyonumuza katıldık. Görevimiz, Antalya'daki bir gölge yaratık üssünü imha etmekti. Burası, onların dünyadaki en büyük üslerinden biriydi ve burayı yok etmek, savaşın seyrini değiştirebilirdi. Ancak, bu görev, son derece tehlikeliydi. Üs, yoğun bir şekilde korunuyordu ve içeri girmek neredeyse imkansızdı. Operasyon gecesi, yaklaşık 50 kişilik bir ekip olarak yola çıktık. Gece karanlığında, sessizce ilerliyorduk. Her birimiz, görevimizi biliyor ve ne yapmamız gerektiğinin farkındaydık. Ancak, gölge yaratıkların teknolojisi, bizimkinden çok daha üstündü. Onların sensörleri, bizi fark etti ve aniden pusuya düştük. O an, her şey bir kaosa dönüştü. Etrafımızda patlamalar, çığlıklar ve silah sesleri yankılanıyordu. Ben, bir an için dona kaldım. Ancak, Hüseyin'in sesi, beni kendime getirdi. Mehmet, sakın durma. Devam et. Onun sözleriyle, kendime geldim ve görevime odaklandım. Üssün ana girişine ulaşmayı başardık. Ancak, içeri girmek için bir yol bulmamız gerekiyordu. Tam o sırada, Elif adında bir mühendis, üssün enerji kaynağını devre dışı bırakmayı önerdi.
Elif, bu savaştan önce bir bilgisayar mühendisiydi ve gölge yaratıkların teknolojisini anlamak için çalışıyordu. Onun planı, üssün güç kaynağını kesmek ve savunma sistemlerini devre dışı bırakmaktı. Plan, riskliydi ama başka seçeneğimiz yoktu. Elif, birkaç kişiyle birlikte üssün altındaki tünellere girdi. Biz ise, dışarıda onların işini bitirmesini bekliyorduk. O anlar, hayatımın en uzun dakikalarıydı. Her saniye, bir arkadaşımızı kaybetme korkusuyla geçti. Sonunda, Elif'in ekibi başarılı oldu ve üssün enerjisi kesildi. Savunma sistemleri devre dışı kaldı ve içeri girmek için bir fırsat doğdu. Hüseyin, hemen emir verdi. İçeri giriyoruz. Herkes görevini bilsin. Üssün içi, karanlık ve ürkütücüydü. Duvarlar, yabancı bir maddeyle kaplıydı ve etrafta, gölge yaratıkların garip teknolojik cihazları vardı. İlerlerken, birkaç gölge yaratıkla karşılaştık. Onlar, insan formundaydı ama gözleri tamamen siyahtı. İlk kez bu kadar yakından görüyordum onları. Ve ilk kez, birini öldürmek zorunda kaldım. Üssün merkezine ulaştığımızda, devasa bir enerji kaynağıyla karşılaştık. Burası, gölge yaratıkların dünyadaki operasyonlarını yönettiği yerdi. Hüseyin, hemen bombaları yerleştirmemizi emretti. Ancak, tam o sırada, gölge yaratıkların lideri ortaya çıktı. Lider, bizim dilimizle konuşabiliyordu. Siz, insanlar, ne kadar da inatçısınız, dedi. Ama bu savaşı asla kazanamayacaksınız. Biz, sizden çok daha güçlüyüz. Hüseyin, hiç tereddüt etmeden ona ateş açtı. Ancak, lider, bir şekilde ateşten etkilenmiyordu. O an, ne kadar çaresiz olduğumuzu anladım. Ama yine de pes etmedik. Bombaları yerleştirdik ve üssü terk etmeye başladık. Dışarı çıktığımızda, üs büyük bir patlamayla yok oldu. Görevimiz başarılı olmuştu. Ancak, bu zaferin bedeli ağırdı. Birçok arkadaşımızı kaybetmiştik. Ve gölge yaratıkların lideri, hala hayattaydı. Antalya'daki operasyondan sonra, bir süre İzmir'deki üste dinlendik. Ancak, zaferin sevinci, kayıpların acısıyla gölgelenmişti. Her birimiz, o geceyi düşündükçe, kaybettiklerimizi hatırlıyorduk. Ben, özellikle Elif'in yokluğunu hissediyordum. O, sadece bir mühendis değil, aynı zamanda hepimizin moral kaynağıydı. Onun cesareti ve zekası olmasaydı, o operasyonu asla başaramazdık. Birkaç gün sonra, Hüseyin beni yanına çağırdı. Onun yüzündeki ifade, ciddi ve düşünceliydi. Mehmet, dedi, bu savaşın sonuna yaklaşıyoruz. Ama henüz bitmedi. Gölge yaratıkların lideri hala hayatta ve onu durdurmazsak, her şey boşa gidecek.
Hüseyin'in sözleri, beni bir kez daha gerçeklerle yüzleştirdi. Evet, Antalya'daki üssü yok etmiştik ama bu, savaşın sonu değildi. Gölge Yaratıklar, dünyanın başka yerlerinde de üsler kurmuştu ve liderleri, hala bir tehdit olarak varlığını sürdürüyordu. Birkaç hafta sonra, yeni bir operasyon için hazırlandık. Bu seferki hedefimiz, İstanbul'daki Gölge Yaratık karargahıydı. Burası, onların dünyadaki en büyük merkeziydi ve liderleri de burada bulunuyordu. Operasyon, son derece riskliydi ama başka seçeneğimiz yoktu. Eğer bu karargahı yok edebilirsek, savaşı kazanma şansımız olacaktı. Operasyon gecesi, yüzlerce direnişçi olarak İstanbul'a doğru yola çıktık. Şehir, bir zamanların canlı ve renkli metropolüydü ama şimdi, karanlık ve terk edilmiş bir hayalet şehre dönüşmüştü. Sokaklar, gölge yaratıkların devasa gemileri ve askerleriyle doluydu. Her adımımız, büyük bir risk taşıyordu. Karargaha ulaştığımızda, Hüseyin bizi bir araya topladı. "Bu, son şansımız," dedi. "Eğer burada başarısız olursak, insanlık için umut kalmayacak. Ama unutmayın, biz sadece kendimiz için savaşmıyoruz. Gelecek nesiller için savaşıyoruz." Karargahın içine girdiğimizde, her şey Antalya'daki üssü anımsatıyordu ama burası çok daha büyük ve karmaşıktı. İlerlerken, birçok gölge yaratıkla çatıştık. Her birini öldürmek, benim için bir parça daha insanlığımdan uzaklaşmak gibiydi. Ama yine de, devam etmek zorundaydım. Sonunda, karargahın merkezine ulaştık. Burası, devasa bir salondan oluşuyordu ve tam ortada, gölge yaratıkların lideri bizi bekliyordu. Lider, bu sefer daha farklı görünüyordu. Sanki, bizim gelişimizi bekliyormuş gibiydi. "İnsanlar," dedi lider, "siz gerçekten inatçı bir türsünüz. Ama bu savaşı kazanamayacaksınız. Biz, sizden çok daha üstünüz." Hüseyin, hiç tereddüt etmeden liderin üzerine yürüdü. "Biz, sizin gibi varlıklar değiliz," dedi. "Biz, umutla savaşırız. Ve umut, asla yenilmez." O an, liderin gözlerinde bir anlık bir şaşkınlık ifadesi belirdi. Belki de insanların ne kadar güçlü olduğunu anlamıştı. Ama bu, onu durdurmadı. Lider, Hüseyin'e saldırdı ve ikisi kıyasıya bir mücadeleye girişti. Ben, diğer direnişçilerle birlikte, karargahın enerji kaynağını imha etmeye çalışıyorduk. Ancak, liderin gücü, bizi engelliyordu. Tam o sırada, Hüseyin bana seslendi, "Mehmet, bombaları yerleştir. Ben onu oyalarım."
Hüseyin'in emrini yerine getirdim ve bombaları yerleştirdim. Ancak, lider, Hüseyin'i etkisiz hale getirmişti ve şimdi bana doğru geliyordu. O an, her şeyi kaybettiğimizi düşündüm. Ama sonra, aklıma Elif'in sözleri geldi. Asla pes etme. İnsanlık, umutla ayakta kalır. Lider bana yaklaştığında, elindeki silahı ona doğrulttum ve son bir kez ateş ettim. Bu sefer, lider etkilenmişti. Belki de onun da bir zayıf noktası vardı. O an, bombaların zamanlayıcısı çalmaya başladı ve hepimiz karargahı terk etmeye başladık. Dışarı çıktığımızda, karargah büyük bir patlamayla yok oldu. Lider de o patlamada yok olmuştu. Savaş, sonunda bitmişti. Ama zaferin bedeli çok ağırdı. Hüseyin'i ve birçok arkadaşımızı kaybetmiştik. Savaşın ardından, dünya yavaş yavaş toparlanmaya başladı. İnsanlar, yeniden bir araya gelerek, yıkılan şehirleri inşa etmeye başladı. Ben, artık bir asker değil, sadece hayatta kalmayı başarmış bir insandım. Ama bu savaş, bana çok şey öğretmişti. İnsanlığın, en karanlık zamanlarda bile umutla ayakta kalabileceğini öğrenmiştim. Her birimiz, bu savaşta bir şeyler kaybetti. Ama aynı zamanda, bir şeyler kazandık da. Ben, bu savaşta bir asker olmayı öğrendim. Ama daha da önemlisi, insanlığın ne kadar güçlü olduğunu gördüm. Bu hikaye, sadece benim hikayem değil. Bu, hepimizin hikayesi. Ve eğer bu satırları okuyorsanız, bilin ki, biz hala ayaktayız. Ve asla pes etmeyeceğiz.